Cumhurbaşkanı hayır, burası benim anamın evi. Güvey abim hileyle sattı. Kardeşlerim şahit, yer parası babamız, yer parası. Bu evi benden, benden tebrikat etti. Hadi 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 hadi. Bağırma lan. Tebrikat etti de ben işi yaptım. Elimden öpüyorlar benim aslında. Şurada bakalım, ben vatandaşım. Ben vatandaşım. Dur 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 al. Yok yere on altı iki ay ceza evini yaptım. Kapatın. on iki Eylül döneminde.
Onu şeyde aradı bulamadı. Çok şey vardı.
Bir dakika, çık dışarı. Fotoğraflama yapılacak, bilmem ne yapılacak. Ya siz hasta mısınız? Camı evet evet. Kendisi. Yani dirsek atmak suretiyle efendim. Ya da ileriden al böyle net bir şekilde alabilecek şekilde. Önce çatıya çıktı. Daha sonra da ikna yöntemiyle aşağı indirdi. Abi biz haftada en az üç sefer, dört sefer geliyoruz zaten buraya. Kavga olayı. Kavga ediyoruz diye haftada üç sefer, dört sefer geliyoruz. Çıkıldı yukarıya, çatıdan. Çatıya, çatıdan aşağı indi.
Maalesef ev sahibi birkaç gün kabul etmiyor. Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı.
Tamam. Tamam. Sen şahsınla ilgili biz herhangi bir şeyde bulunmayız.
E, tutanağa isim açılmış. İmza atıvereceğim.
Siz evi icra ile satın almışsınız galiba, değil mi?
İcra şeysi yok. Normal şahıs.
Normal şahıstan satın aldınız.
Şey var ya, o neydi o? Hmm, tahliye memurları var ya.
Abi arkandayım. Yani sıkıntı yapma ondan. Mahkeme olur mu gider ifade verir.